Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte yine efsane stratejisi açıyoruz diyecektim, oyundan attı. Bir oyuna girelim. Tekrar birlikte olalım. Ha, oyuna giriyor zaten. Bazenleri geç giriyor. Ha, evet, oyuna girsin, tekrar birlikte olalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. <clears throat> Evet, şimdi dükkana gir dedik. Dükkan dedik. Geliyor. 5 tane açma hakkımız var. En sol solun en soldakinin bir sağ tarafındakini açtık. Bakalım ne geliyor. Tıkladık. Ve 1000 altın geldi yine. Geçen hesaplarda olduğu gibi. Evet. Çok kasıyor oyun. Tıkladık. Yine Shelly'nin PSG Shelly kostümü çıktı. Şimdi seç diyelim yine. Bir tane de en sağdakini açtık şimdi. Bakalım 1000 mücevher çıktı. Bu hesap çok şanssız gibi görünüyor şu anda. Hop. Açtık. Yine 1000 mücevher. 2000 mücevherimiz oldu. Bir 1000 mücevher daha çıkarsa bir tane artık Süper Ender kostümü alıyoruz ama kime alıyoruz? Shelly'nin zaten bir tane Süper Ender kostümü var. Evet, sonuncu star hediyesi geliyor. Tıkladık. Ve yine 1000 altın geldi. Çok kötü bir açılım oldu. Hiç hayalimdeki gibi olmadı. Şimdi bir daha yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi deneme adasındaki maçı oynayacağız. Şu ilk önce ay yazabilirsem. 2 tamam. 16. Evet. Tamam. <clears throat> Evet, her savaşçı kendi başına. Tamamdır canım. Dynamike bak bana gelme. Güzel, bu sefer iki yükle başladık. Zaten botlara karşı oynadığımız için her türlü kazanacağız. Evet. Şimdi şurada bir tane Dynamike var. Bot 9 gel buraya.
Şunu aldık. Heh. Evet arkadaşlar. Bir kısa bir işim vardı. Hı, tamam. Hallettiğimize göre. Zaten bu hesaptan sonra yüksek ihtimalle <clears throat> videomuz biter. Gel bakalım buraya Colt. Evet, ultimizi açtık. İşkence çektirecektim. Aa, işkence yapacaktım ben. <clears throat> Şimdi şurada Dynamike bizi bekliyor. Ya ben onu bekliyorum. Bekle Dynamike, ecelin olacağım. Gel lan buraya. Tamam hadi ben geliyorum. Aa, bir de üstüme çıkıyor. Oy. Evet. Ay, yanlışlıkla maça girdim. Çık lütfen çık. Çık ya öf. Evet. Jesse. Gel lan Sergio Oliveira, gel buraya bakayım. Aferin. Aa, ben buraya gidiyorum. 3 yük var. Ay. Hayır. Ya. Ben bugünlerde sürekli yanlışlıkla ulti kullanıyorum. Evet. Hadi al artık şunu ya. Üf, orta yük kaynıyor. İlk önce canım sen gör. Üf. 2, 4, 6, 7 yük var. 6 yük kaldı. Bende 3, 5 yük var, yani 11 yük alacağım. Buradaki bütün yükleri alabilirsem. Alamayacağım. Benim yüklerime birileri talip olmuş. Ama ben de onun canına talip oldum. Evet. Şimdi 11 yükümüz oldu. Gel buraya kafranızı ultiyi çakayım şöyle. <laughs> Evet. Markete gireceğiz şimdi. Girdik dükkan. Evet. Bu sefer en sağdakiyle başladık. Genelde hep soldaki veya ortadakiyle başlıyorduk. Evet. Yukarıdan aşağıya doğru kaydırdık. Hiper şarj çıktı. Bugünün ilk hiper şarjı oldu. Şey videodaki tabi. Uy. Elmas oluyor dükkan ışıklarla. Çık bir. Şimdi soldakini açtık. Sol sağ sol sağ.
Sol sağ sol sağ. Bibi. Karakter çıkarıyoruz. Bibi çıkarıyoruz. Şimdi sağdakini açıyoruz. Evet. Bekliyoruz. Ne? Ah, yanlışlıkla tıklamış. Zombi Bibi. Çok iyi kostüm. Ben bu hesabı siler miyim hiç bilmiyorum. Evet. Gerçekten çok iyi bir açılım oluyor şu anda. Telefonum da pismiş benim ya. Ekranı. Aa, Bibi'nin hiper şarjı çıktı. Şimdi de Bibi main oluyoruz. Evet, Bibi main hayırlı olsun. Ben bu hesabı silmeyeceğim bu arada. Zombi Bi'miz var artık. Zombi B. Zombi B değil. Zombi B. Bibi yani. Of. Bibi'nin en iyi 3. kostümü diyebiliriz. Yok, 4. pardon. Hop hop hop, şuradan geldik. <clears throat> Hop. Buradan bir tane star hediyesi açalım. Hadi lütfen efsanevi gelsin. Aynen. Aynen kardeşim, Ümidi Zbabomen. Bibi. Aha. Aksesuarımız açıldı. Tamam. Şimdi buradan bingomuzu da alalım. Bari 1000 altın geleceğine şey gelseydi ya. Neyse artık Bibi. Bu birazcık Bibi kasacağız artık. Mecburi Bibi kasacağız. Bibi'nin çünkü çok güzel bir kostümü var. Şu anda elimizde. 2 diyor. Neye 2 diyorsun lan? Oyun. Aa, yine oyundan attı. Oyuna gireyim, tekrar birlikte olalım. Evet arkadaşlar, şimdi Bibi ile bir maça girelim. Çift hesaplaşma kafatası derisinde. Evet. Evet, Zombi Bibi ile ilk maçım. Aynı Akçaağaç Barley gibi bu kostümle de ilk oynayışım. Gelin bakayım buraya. Çocuk. Çocuk adamlar gelin buraya. Boom. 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 Al, ölmedi. Ultimiz de mükemmel. Ay. İçimizden bir iskelet çıktı. Gel. Hop. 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 Bir kill de aldık. Şuradan şöyle sallasak kesin birine gider bu. Gitmedi. Hop. Hop.
Poco lütfen alma şunu. Aldı. Yetişemiyorum. Aha, teşekkürler Poco dibime girdiğin için.
İnanmıyorum ya. Ay sen ne iğrenç, ne bir adamsın ya.
Hop, güzel.
Biz hocamızın eşliğinde bağırsak hareketi yapıyoruz diyor hocamız da. Dün ben döneri fazla kaçınca gastroendeksiyon oldu. Yolu bulup çıktı yerine.
Hoppa. Evet, kolaydı. Zaten düşük kupalarda 106 kilo almışız maşallah.
Yok yok, unutmadım.
Tamam. Şimdi Nita'yı da açtık. Ama ben Nita'yı... Aa, Bandita Shelly var değil mi? Doğru. Arkadaşlar hemen bir kısa bir süre durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, geldim. Buradan Bandita Shelly'mizi de alalım. Yani kullanmayız. PSG Shelly'miz var. Devam. Dur, PSG Shelly var mı burada? Aa, yokmuş. Her hesabı PSG Shelly çıkardığımız için artık alışmıştım. Tamam, iyi. Evet. Şimdi maç başlıyor. Zaten bu da videodaki son maçımız olacak. Video çok uzamasın. Hop, kes. Kır. Bu sopayla kutu pataklıyoruz. Yanlışlıkla iki kez oldu. Gelin buraya. Burada bir şeyler oluyor. Burada El Primo'yu yavaşlatmalar falan ne oluyor? Gel buraya Brock. Tamam, teşekkürler. Yakın mesafede ulti attığın için. Arkadaşlar unutmayın. Siz eğer Brock'sanız ve ultiniz varsa kesinlikle yakın mesafeden kullanmayın. Yoksa yakın mesafeden kullanırsanız adamlar gelir sizi şey yapar. Yakınınıza girer alır. Yani bunu da unutmayın. Killimizi de böyle aldık. Kolay bir maç oldu yine. Tamam. Stratejisi ne zaman geliyor maç kazandıkça ya? Neyse. Evet. Savaş topu aldık. Savaş topuna geldik. Burada birdeyiz hala. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Zombi Bee'yi çıkardık. Belki bu hesabı kaydedebilirim, bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.